Merhaba, bugünkü masalımız Güzel ve Çirkin. Bir zamanlar varlıklı bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızlarının ikisi son derece bencilmiş. Fakat üçüncüsü, yani adı Güzel olanı, hem iyi hem de sevgi doluymuş. Bir gün tüccar gemilerinin şiddetli bir fırtınada batmış olduğu haberini almış. Zavallı adam varını yoğunu yitirmiş, geriye bir tek kasabadaki minik evi kalmış. Aç gözlü iki kardeş bu durumdan asla hoşlanmamışlar. Yatakta yatmak ve oflayıp poflamaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin tüm işleri güzele kalmış. Bir vakit sonrasında tüccar yitik gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmadan ilkin kızlarına dönüşte size ne armağan getireyim diye sormuş. Aç gözlü iki kardeşin neşeleri derhal yerine gelmiş. Elbiseler ve mücevherler isteriz demişler. Peki ya sen güzel diye sormuş tüccar. Bir gül, o da bana yeter demiş güzel. Birkaç gün sonrasında tüccar evine dönmek suretiyle mutsuz mutsuz yola koyulmuş. Yine yoksulmuş. Şundan dolayı son gemiden ona kalan paraları da dolandırıcılara kaptırmış. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem de soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyormuş. Uzaklardan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Tüccar nereye gittiğini bilmeden atıyla beraber karların üstünde bata çıka saatlerce yol almış. Derken birden ileride pencerelerinden dışarı parlak ışıklar sızan son derece güzel bir şato görmüş. Fakat bu oldukça acayip bir şatoymuş. Şöminelerinden harıl harıl ateş yanmasına, tüm odaları gün şeklinde aydınlık olmasına karşın ortada kimsecikler yokmuş. Tüccar seslenmiş, seslenmiş, yanıt veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca atını ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üstünde hazır bekleyen yemeği yemiş. Sonrasında bir yatağa yatıp uyumuş. Sabah uyandığında onun için bırakılmış yeni giysiler bulmuş yanı başında. Aşağıda güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Bu şato bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde demiş tüccar. Ona bir teşekkür edebilseydim keşke. Tüccar şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş.
Güzele verdiğim sözü yerine getireyim demiş içinden. Güllerden birini koparmış fakat koparır koparmaz müthiş bir kükremeyle inlemiş her yer. Çalıların arkasından korkulu görünüşlü bir canavar çıkmış. Öylesine korkunçmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış. Seni değer bilmez adam diye kükremiş canavar. Hayatını kurtardım, seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun. Hemen ölmeyi hak ettin. Tüccar canavarın karşısında diz çökmüş. Gülü kızlarımdan birine götürecektim efendim demiş. Ben efendi falan değilim, bir canavarım diye hırlamış mahluk. Sonrasında tüccarın tepesine dikilmiş. O değerli kızlarına gelince, git sor bakalım onlara, hayatına karşılık içlerinden biri gelip benimle yaşar mı? Bu teklifimi kabul eden olmazsa üç ay içinde öleceksin. Tüccar gün ışığıyla aydınlanmış ormanın içinden mutsuz bir halde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki egoist kız kardeş babalarının başından geçen korkulu maceraları dinlerken kıllarını bile kıpırdatmamışlar. Babaları onlara kıyafet ve mücevher getirmedi diye küplere binmişler. Fakat güzel onlarla aynı şekilde davranmamış. Baba, izin ver ben gideyim demiş asla tereddüt etmeden. Tabii sen gideceksin, suç senin demiş kardeşleri. Gül isterim diye tutturmasaydın canavar babamızı öldürmeyi düşünmeyecekti. Üç ay geçince tüccar şatoya Güzel'le beraber gitmiş. Her şey orayı ilk görmüş olduğu gibiymiş. Etrafta yine kimsecikler yokmuş. Sofra hazırmış, yiyeceklerini yemeyi bitirdiklerinde canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusundan tir tir titremeye başlamış. Canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş. Hatta daha da korkunç. Buraya kendi isteğinle mi geldin diye sormuş canavar. Evet demiş güzel. O zaman baban sabah olunca buradan gidecek ve bir daha buraya hiç gelmeyecek. Sabah olup da babası gidince güzel tek başına kalmış. İlkin bir süre ağlamış. Fakat sonrasında görmüş olduğu rüyayı hatırlayıp birazcık olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri, üzülme, babanın hayatını kurtarmak için gösterdiğin bu cesaret karşılıksız kalmayacak demiş ona. Belki de bu yaşama alışırım diye düşünmüş. Neşesi yerine gelmiş azıcık. Bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi hüzünle dolmuş. Sonrasında şatonun içini gezmiş. Oda kapılarından birinin üstünde adının yazılı bulunduğunu görünce oldukça şaşırmış. Kapıyı açıp içeri bakmış, oda tam istediği şeklinde döşeliymiş. Kitaplarla, müzik aletleriyle doluymuş.
Canavar beni burada rahat ettirmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde diye düşünmüş güzel. Sonrasında bir kitap almış eline. Kitabın üstünde altın yaldızla sevgili kraliçem her isteğin emirdir benim için diye yazıyormuş. Şu anda babamı görebilseydim keşke demiş güzel yüksek sesle. Bunu der demez odanın öte ucundaki aynada babasının görüntüsü belirmiş. Böylece güzelin yalnızlık duygusu ve ev hasreti birazcık olsun geçmiş. O gece yeni yemekte canavar ortaya çıkmış. Seni izlememe izin verir misin güzel diye sormuş. Buranın sahibi siz misiniz demiş güzel. Hayır demiş canavar. Şatom senin emrindedir. İstersen hemen giderim. Canavar bir an duraksamış. Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun? Güzel ne diyeceğini bilememiş ilkin. Sonrasında başını kaldırıp canavara bakmış. Bunu söylemek istemezdim ama doğruyu söylemem gerek. Evet, çirkin buluyorum demiş. Güzel yemeğini bitirince canavar benimle evlenir misin diye sormuş. Hayır canavar, asla demiş güzel. Canavar derin bir iç geçirirken çıkardığı ses tüm şatoda yankılanmış. Her gece saat dokuzda canavar konuşmak için güzelin yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe canavara alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığında onu merak bile ediyormuş. Keşke diyormuş bu kadar çirkin olmasaydı. Keşke ikide bir de bana evlenme teklifi etmeseydi. Çünkü güzel canavarın evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o sesten oldukça korkuyormuş. Canavar bir gün beni sevmeyebilirsin ama beni bırakıp gitmemeye söz vermelisin demiş. Her günü birbirine benzeyerek üç ay bu şekilde geçmiş. Derken bir gün güzel aynada babasının hasta bulunduğunu görmüş. Derhal canavara babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş. Gidebilirsin güzel demiş canavar. Fakat geri dönmezsen kederimden öleceğimi biliyorsun değil mi? Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyeceksin ve dönmeyeceksin. Fakat eğer fikrini değiştirir de dönmek istersen yüzüğünü yatağının tarafındaki sehpaya koyman kafi. Sabah olduğunda şatomda açacaksın gözlerini. Yedi gün sonrasında döneceğim, söz demiş güzel. Ertesi sabah güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu karşısında görünce oldukça sevinmiş. Kendini daha da iyi hissetmiş.
O gün öğleden sonra kısa süre ilkin evlenmiş olan kız kardeşleri babalarını ziyarete gelmişler. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden çatır çatır çatlamışlar. Dinle demiş iki kardeşten biri. Ona bir oyun oynayalım. Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelip onu öldürür. Bağırıp çağırıp onu kötülemek yerine iki kardeş gözlerine soğan sürüp güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar ve ondan ayrılmak istemedikleri için ağladıklarını söylemişler. Güzel yedi gün daha kalmaya söz vermiş. Oldukça geçmeden güzel canavarı babasını özlemiş olduğu kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde kaskatı ve cansız yatarken görmüş. Uyandığında benim yaptığım düpedüz acımasızlık diye düşünmüş. Derhal yüzüğünü parmağından çıkarıp başucundaki sehpanın üstüne koymuş. Sabah gözlerini canavarın şatosunda açmış. O günün akşamı canavarı beklemiş. Saat dokuz olmuş, canavar gelmemiş. Dokuzu çeyrek geçmiş, ortalarda yok. Birden kaygı içinde koşa koşa şatodan bahçeye çıkmış. Canavar bahçede boylu boyunca yatıyormuş. Onun ölümüne neden oldum diye üzülmüş güzel. Derhal ona sarılmış, canavarın kalbi hala atıyormuş. Artık dönmezsin diye düşündüm. Yemeden içmeden kesilip ölmeye hazırlandım demiş canavar fısıltılı bir sesle. Ama ben seni seviyorum canavar demiş güzel. Seninle evlenmek istiyorum. O anda garip bir şey olmuş. Birden sanki şato daha bir güzel, daha bir ışıltılı hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakınmış, sonrasında yeniden canavara çevirmiş başını. Fakat canavar yerinde yokmuş. Yatmış olduğu yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş. Ben canavarı istiyorum diye ağlamaya başlamış güzel. Prens bu sırada ayağa kalkmış. Canavar benim demiş. Kötü bir peri bana büyü yapmıştı. Beni yüzüne bakılamayacak kadar çirkin bir yaratığa dönüştürmüştü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar öyle kalacaktım. Prens güzeli şatoya götürmüş, şatoda güzel, babası ve rüyasında görmüş olduğu iyi periyle karşılaşmış. Gösterdiğin cesaretin ödülünü aldın demiş iyi peri güzele. Peri büyülü değneğini sallamış, birden şatodaki hepimiz prensin topraklarında bulmuş kendini. Orada halk coşku ve alkışlarla karşılamış prensi. Oldukça geçmeden güzel ve canavar evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prens ve prensesi olmuşlar.